Psikolojik gerilim filmleri insan zihninin derinliklerine inerek izleyicisini sorgulayıcı, merak uyandırıcı ve kimi zamansa rahatsız edici olabilen bir dünyaya davet eder. Gerilim filmlerinde çoğunlukla fiziksel tehditler ön plandayken, psikolojik gerilimlerde asıl tehlike karakterlerin iç dünyalarında saklıdır. İzleyici olarak bu karakterlerin zihinsel yolculuklarına katılır, onların korkularına, şüphelerine ve zayıflıklarına yakından bakma şansı yakalarız. Bu videoda gerilimini baştan sona ustalıkla koruyan ve hikayesinin katmanlarını etkili bir şekilde inşa eden sekiz psikolojik gerilim filmi üzerine konuşacağız. Avusturya'da sıcak bir yaz günü. Estetik operasyonu geçiren bir kadın çok geçmeden göl kenarındaki izole evlerine geri döner. Ancak evin ikiz çocukları Elias ve Lucas annelerinin dönüşüne pek de sevinmezler. Aksine paranoyak bir şekilde bu kadının gerçek anneleri olup olmadığını sorgulamaya başlarlar. Kadın yüzündeki bandajlar nedeniyle değişmiş gibidir. Onun farklı davranışları çocukların şüphelerinin zamanla daha ısrarcı ve daha tehlikeli bir hal almasına neden olacaktır. Goodnight Mommy tek mekanda ilerleyen ve dış dünyadan kopuk atmosferiyle izleyiciyi film boyunca yoğun bir sıkışmışlık hissiyle baş başa bırakıyor. Bir kadının çocuklarına onların anneleri olduğunu kanıtlama çabasına mı yoksa çocukların masum şüphelerine mi kulak vermeliyiz? Anne durumu açıklığa kavuşturmak için neler yapabilir veya çocukların ikna olmak için neye ihtiyaçları var? Bir yandan sizi annenin kimliğine dair belirsizliğe ortak eden film, bir yandan da çocukların kontrolden çıkan paranoyasıyla giderek bir kabusa dönüşüyor. Bu arada filmin iki bin on dört yapımı orijinal versiyonunu izlemeniz gerektiğini hatırlatalım. Çünkü geçtiğimiz yıllarda aynı isimli bir yeniden çevrimde yapıldı. Kafalar karışmasın. Hollandalı genç çift Rex ve Saskia yaz tatili için Fransa'nın güneyine doğru yola çıkar. İkilinin bir benzin istasyonunda verdikleri molada Saskia birdenbire ortadan kaybolur. Ne Rex ne de polis genç kızın nereye gittiğine dair en ufak bir ipucu bulamaz. Bu olay Rex için etkisini uzun yıllar sürdürecek bir travmaya dönüşür. Saskia'nın kayboluşunun ardındaki gerçeği öğrenmek için saplantılı bir şekilde arayışına devam eden Rex bir gün bir kartpostal alır.
Kijk nou, ik voel het. Dat me die briefkaarten niet meer stuurt.
Spoorloos sadece bir kayboluş hikayesi değil, aynı zamanda insanın en derin korkularını, bilinmezliğin verdiği hasarı, sevdiğin birini yitirmenin travmasını ve bu travmanın kalıcı etkilerini işleyen çok katmanlı bir hikaye. Bu film usta yönetmen Stanley Kubrick'in de tekrar tekrar izlediği ve çok etkilendiği bir yapım olarak da bilinir. Öyle ki Kubrick bir gün filmin yönetmeni George Sluizer'ı arayarak Spoorloos'un izlediği en ürkütücü film olduğunu söyler. Sluizer The Shining'i hatırlatınca Kubrick şu cevabı verir: O film bunun yanında çocuk oyuncağı kalır. Los Angeles'ta yaşayan sanat galerisi sahibi Susan bir gün eski eşi Edward'dan beklenmedik bir